Hocam şunu sormak istiyorum. Bir acil servis hekimi olarak sizin saha deneyiminiz genel anlamda size neler öğretti? Karşılaştığınız en kritik tehditler nelerdi?
Evet, böyle düşününce şimdi tekrar bakıyorum. Gerçekten kritik süreçleri atlatmışız. Çünkü orada siz çok çaresiz hissedebiliyorsunuz kendinizi. Maalesef biz bunu yeni yeni yapmaya çalışıyoruz ama mücadele etmeye çalışıyoruz. İçindeyken de çok bunun farkında olamıyorsunuz açıkçası. Biz sendikal faaliyete başlandığımızda dedik ki ya evet biz bunların hepsini aslında yaşamışız. Çok ciddi durumlar atlatmışız. Yani ölüme kadar tehdit edilmişiz. İşte Ramakkalı olayı değil, fiziksel o temasları görmüşüz. Beyaz kodlarımız olmuş olmamış, aman işte takipçisi olma denilmiş, bir sonuç alamazsın denilmiş. Bunların hepsini açıkçası biz yaşamışız. Ama dediğim gibi burada açıkçası acil servisler yoğunlukla birlikte yükselen bir öfke kültürü diyebiliriz. Maalesef özellikle de başvurularımızda son dönemde görüyorsunuz acil servislere olan başvuru yoğunluklarını. O yoğunlukla beraber toplumun sağlık hizmetini almadaki maalesef eksiklikleriyle beraber sıkıntılar yaşıyoruz.